Videodan merhaba. Bugün sizler birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de çemberden son çıkan kazanır oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. O zaman biz çembere gir biz çembere gile- girelim. Başlatacağım videoyu. Çemberde görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi çembere geldik.
Ben gelmedim.
<laughs> Geldik şimdi. Şimdi arkadaşlar şu an dışarı çıktığımızda canımız azalmadığı için bakın bendeki salaklığa.
Ne oluyor Allah ya? Ne oluyor? Ne yapıyorlar?
Ben karavanda çok güzel biriyim. Herkes benim sözüm değil. Ay ben uçak aldım. Merhaba, herkesin oyunu kazanmak için dairenin içinden son kalmasın. Herkese iyi şanslar. Ne yapsak kanka şu an? Neredesin kanka? Sude taş, kağıt, makas yapalım. Kazanan iki kere arkadaşına vuracak. Ama gerçekte değil, oyunda. Allah! Kanka hadi. Aa, kanka çabuk gel. Yemin ederim başkası sandım. Yemin ederim. Aa! Ölüyordum. Ölüyordum arkadaşlar. Ölüyordum. Yemin ederim çok az canım var. Ya yapmayın. Oh be gitti. Ay çok korktum yemin. Ben obiyi yapacağım. Parkuru yapacağım. Parkurun sonunda çok güzel bir şey veriyor. Sana biraz taze su getirdik. Taze suya gerek yok arkadaşlar. Ben obiyi bitireceğim.
Ben taze suyu alacağım.
Dört tane kaldı. Ben de aldım taze su kanka. İçtim hepsini bitirdim.
Ben
Da. Ama arkadaşlar hala cebimde.
Ya beni düşürüyorlar ya.
Düşürüyorlar mı seni? Arkadaşlar çok mutluyum şu an. Sese bakın.
Atladım. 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 Atladım.
Kalmamış mı kırmızıdan?
Ne kırmızı?
Bak bana bundan verdi bitirdiğim için bak. At.
Ne verdin?
Pizza yedim, hepsini bitirdim. Ama hala cebimde.
Ben pizza aldım, pizzayı da yedim. Ama bitirmedim.
Artık eşya hediye edebilirsin.
Tuvalete girmem gerek. Çok
Ne oluyor lan? E ben de tuvalete gireyim. Hmm, biri eşya hediye etsin artık. Bir eşya hediye ediyor. Bir eşya hediye ediyor.
Birini döveceğim.
Ya ben alacaktım feneri ya.
Sen almamışsın.
Aldı biri.
Ben şunu döveceğim. Döveceğim onu ben döveceğim döveceğim.
Döv kanka, sinirimi bozdu o benim.
Hı, dövüyorum dövüyorum. Dövüyorum.
Döv, yaşamasın o.
Oh, düştü. Aa, düştü. Şimdi onu döveceğim.
Döv kanka, yaşamasın o, çok pislik biri.
Beni dövdü, beni dövdü. Ha, vurdum. Bir daha. Dövüyorum, döveceğim.
Brand new.
Şimdi birisini vuracağım. Dövmem lazım.
Brand new.
Şimdi birini dövmem
Parkur geldi. Ben parkuru yapıyorum şu an. Parkurun sonunda çok güzel bir şey veriyor. Düşme Nilda, düşme. Bir tane kaldı, zıplama. Galiba. Bak kanka neredesin ya? Oyuncak yer kalmamış. Ben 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 ben. Sude zat. Ay tuvalete ihtiyacım var.
Tam bir
Sen de bak, tuvaletin önünde bir tane yatak var. Koş ona gir. Ay tövbe bismillah, ne oluyor ya?
yatağa bindim.
Ben yatağa binemedim hala, hiçbir yatak yok kanka ya.
Ya tuvaletin arkasında bir tane var.
Sağ ol. Hatta iki tane var kanka. Öbürüne de sen gel yanıma.
Ne oldu?
Bak. O evet alınmıyor. Süs diye koyuldu galiba. Gel yanıma bin.
Ne güzel yatıyorum.
Ya hayır ya, ne alaka?
Ben
Hadi gir kanka. Ben de parkur gelsin, parkur yapacağım. Dönen fan. Ay şu dönen fandan sinirim bozuluyor. Birazdan kanka özür dilerim kurbağa gelecek. O gıcık kurbağaya ben ölmemiştim. Öldürttü beni kurbağa. Birazdan kurbağadan son çıkan kazanır gibi bir şey gelecek. Kanka dikkat et, onlar seni dışarı atmaya çalışıyor. Bak kanka şöyle yatış pozisyonu var ya, bunu yap. Yani hiç böyle ne geriye gidiyorsun ne bir şey. Hiçbir şey olmuyor. Böyle duruyorsun. Ay arkadaşlar, biz video çektiğimizi unutmuşuz ya. Kanka artık lastiklerde sallan. Lastik verin bana. Lastik verin. Sana biraz taze su getirdik. Oo, thank you kankalar. Kaç tane taze suyum oldu benim lan? Üç tane ta... Kanka benim üç tane taze suyum oldu. Çember şimdi küçülüyor. Küçülsün. Umurumda değil. Ben lastiklerde sallanıyormuşum. Hadi bir tane parkur versinler artık bize, değil mi kanka?
Evet, vermişler zaten.
Vermediler. İki tane verdiler. Başka vermediler. Bir tane daha parkur versinler. Yüzme yay. Hadi yüzek. Kanka gel yüzelim biraz. Oyundan çıkıyor mu ki sen?
Hayır, ok yapacağım. Obi yapıyorum.
Allah! Ay kafamı. Obilere bayılırım ben.
Ura,
Ah! Kafam kırıldı kanka.
ura, ura.
Ay ben şu an yiyecek bir şeyler var mı diye. Bugün hepiniz için. Sude bu arada bu bitmeyen karpuz. Bitmiyor.
Ne, anne, ura, ura.
Vallahi ben geçen oynamıştım. Bir denedim, hiç böyle bitmiyordu bu. Ye ye bitmiyor, ye ye bitmiyor. Ne oldu, çıkıyor mu kanka?
Hayır, yukarı çıkacağım.
Oha ba-
Hiçbir şeyden yok.
Kredi dört mü?
Baksana karpuzu ye ye bitme, bitiremedim ya. Bak kanka. Benim bir tane suyum var bu şekilde. Bir tane şişede, bir tane burada. Şimdi kuleye tırmanabilirsiniz. Kanka çabuk kuleye tırman. Su şimdi dağılacak. Su gelecek bir sürü şimdi. Böyle dop dolu sular gelecek. Çünkü ben oynadığımda temin oynuyordum ya. İşte o zaman bir sürü su geldi. Daha temin değil de aslında bir iki gün önce oynamıştım. Ne oluyor lan? Arkadaşlar çok mutluyuz biz Sude ile, değil mi kankam?
Evet ama gelmedi hiçbir şey.
Herhalde biraz. Ne? Lav içinde yüzmeye başla. Baş, bal, çalışma.
Yüzmeyelim biz, yüzmeyelim.
Kanka evet yüzmeyek ya. Ben bir kere onun yüzünden öldüm biliyor musun? Ya şimdi mi aklına gelir herkese iyi geceler demek? Hadi kanka yanında. Aa.
Ya ben hiç bilemedim.
Şurada yatak var da lavların arasında. Gel bak şurada yatak var, gel bak. Yerde yatak var. Neyse ben de yere gideyim. Ya herkes yatak çalıyor ya. Ben ne yapacağım? Yataksız mı kaldım? Hı. Yatak buldum, sen de yat kanka. Allah tuvalete ihtiyacım var benim.
Kimin tuvaletine ihtiyacım var?
Kanka yanında boş tuvalet var, koş bir.
Tuvalete gidiyorum. Açın.
Ben de o yatağa gireyim.
Of, şimdi hep tuvalette duracağım. otuz saniye müthiş ya tuvalete. Tamam tuvalete.
Kim önce giderse.
Nereden kokması ya?
Kanka biz bu turu öldük.
Ölmedik.
Hayır öldük, uykumuz yok ya. Öldük kanka biz. Hayır! Kanka buna tırman, buna. Buna çabuk tırman.
Tırmandım.
Aferin. Burada durmamız lazım. Bak dedim işte. Kanka gel, öleceksin.
Tırmandım ortaya.
Dikkat et, tam ucundayız çemberin. Ay,
Yemek yiyorsun lazım.
ay benim de su içmem lazım. Tamam azalıyor. Atla.
Kılıç. Kanka birbirimize vurmayalım. Gidelim başkalarına.
Ben bu oyunda iyiyim.
Ben değilim.
Ay birisi tuvalete girerek kaçmaya çalışıyor.
Ben kanka benim tuvaletim var zaten.
Dur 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 dur. Görme gitti.
Gitme, sana bir şey söylemek istiyorum. Ay yiyecek bir şey kalmadı, ben çok acıktım. Muzlar.
Çıkarsam direkt ölür müyüm?
Ölürsün kanka.
Deneyelim misin?
Evet ben çıktım, direkt öldüm. Deneme sakın. Ölmek istiyorsan deneyebilirsin. Ben oyunun sonuna geleceğim. Oha, altı kişi kalmışız. Sağ ol be. Hep... Ya soğan mı yiyeceğiz biz? Dikkat, destek çünkü alıyor mu? Allah kanka sakın bunlara yaklaşma bak sakın. Gel beni takip et. Gel kanka, çık buradan yukarı. Çık buradan yukarı. Bak şu yukarıda kalabiliriz. Yukarıda bir şey olmaz bize.
Nereye çıkayım?
Yukarıdan. Kanka şimdi atlayacağız. Ölme gibi bir şey var. Ee! Oy çok güzel oldu. Hadi atla.
Allah!
Parkur geldi, parkur geldi, parkur. Ben de yapacağım. İkimiz yapalım. Kanka ne yapıyorsun? E neden olamaz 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 dedim.
Ölmek istiyorum. Olamaz. Olamaz. Parkur. Aa, aa, aa. Ben yapmayacağım kanka.
Ben parkuru bitirdim.
Bir şey geldi mi?
Ya keşke sen de bitirseydin. Bak ne verdi.
Ya.
Son bir tane kalmıştı o da kanka.
Şurada topları alsak mı?
Kanka o top alınmıyor ki. Uf, uyku bak.
Benim acilen suya ihtiyacım var.
Kanka yerini kaptım, kusura bakma, yirmi uykumdayım şu an. Koş yanıma gel, koş koş.
yirmi dokuz uykum var.
Koş yanıma gel. Allah, kurbağa geldi, kurbağa kurbağa geldi, kurbağa. Kanka bu kurbağadan korunmamız lazım. Bu kurbağa deli çünkü. Bakar mısın, yanımızda kurbağa var.
Ne yapacağız? Biz yanındayız.
Öldürmeye çalışacağız ama biraz uykumuzu alalım.
Öldüm ben.
Kanka gel yanıma yat. Gel yanıma yat.
Öldüm, öldüm.
Hayır. Allah! Bakar mısın neler çıkartıyor? Ha, ben burada çok tak.
Öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Ben de ölüyorum o zaman, arkadaşım için her şeyi yaparım. Arkadaşlar bu arada gel Sude, lobiye döne bas, lobiye dön.
Bastım.
Gel yanıma gel, ben buradayım, gel yanıma gel. Gel buradayım.
Neredesin ha?
Burada bak. Gel yanıma. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.